Usul sayısı ve usul sayısının yazılması. Tekrar merhabalar. Arkadaşlar, size ölçü kavramını anlattıktan sonra artık bu usul sayısı kavramını vermemiz lazım. Usul sayısı ne demek? Bu ölçüyle çok ilişkili bir kavram. Her müzik parçasının başına o parçadaki ölçülerin ne kadar vuruş tutacağı belirtiliyor. İşte buna usul sayısı deniyor arkadaşlar. Ne demiştik? Bir müzik parçası ölçülere, dilimlere ayrılır. Eşit dilimlere ayrılır. Bu önemli bir kavram. Ölçüler mutlak surette eşit olurlar arkadaşlar. Şimdi bir ölçüde hani demiştik ya iki vuruşluk toplam notada yeri olabilir veya üç vuruşluk olabilir, dört vuruşluk olabilir. İşte bunları hemen parçanın başında belirtmemiz gerekiyor. O parçanın içinde toplam iki vuruşluk nota olacaksa her ölçünün içinde, bütün ölçülerde arkadaşlar parçanın başına iki dörtlük işareti konur. Bu şu demektir. Bu parçadaki bütün ölçülerde iki tane dörtlük uzunluğu kadar nota olacak. Ya da eğer her ölçünün içinde toplam üç vuruşluk değer olacaksa, ki işte size örnek verdim, vals, hani üç vuruşluk müzikler böyle olur. Hatırla Ey Peri parçasını şöyle bir vermiştim ölçü konusunda. Arkadaşlar o zaman parçanın başına üç dörtlük diye bir işaret konu. Bu şu demektir. Bu parçanın içinde üç tane, yani her ölçüde üç tane dörtlük olacak. Yalnız tekrar hatırlatıyorum, üç tane dörtlük öyle illaki üç tane dörtlük, yani üç tane bir vuruşluk nota olacak değil. Ben o ölçünün içine bir sürü nota koyabilirim. Yarım vuruşluk, yani sekizlikler de koyarım, on altılıklar da koyarım. İki vuruşluk nota da koyarım, bir vuruşluk da koyarım ama bunların toplamı bir ölçü içinde üç vuruşu geçmeyecek veya üç vuruştan az da olmayacak. Bu demek. Mutlaka ne bir eksik ne bir fazla üç vuruş olacak. Ya da parçamız dört dörtlük olabilir. Yani parçanın her ölçüsünde dört toplam vuruş olur. Bakın iki dörtlük dedim, üç dörtlük dedim, dört dörtlük dedim. Yani bir ölçüde iki lira, üç lira, dört lira olacak. Toplam değer olacak gibi bir şey bu arkadaşlar. Şimdi bunlar nasıl yazılıyor arkadaşlar? Bakın.
Mürekkep notada şu şekilde birinci portenin hemen üstüne, üzerine sol anahtarı diyelim ki, yani anahtar yapıldıktan sonra resmen mesela iki dörtlük için üstte iki yazılır. Onun altına hemen böyle bizim o slash dediğimiz eğik çizgi, bölü işareti, hani bilgisayarda shift yedi ile mi çıkarıyoruz onu? O konur. Altına da dört konur. iki dörtlük. Üç dörtlük için üstte üç, altına bölü, altına dört. Dört dörtlük için dört bölü dört. Galiba dört dörtlük için bir de C'ye benzeyen bir işaret de konabiliyordu. Şimdi arkadaşlar kabartma yazılı lütfen sanıyorum No dokuz usul sayısının yazılması veya usul sayısı gibi bir başlığımız olacak. Onun altındakilere bakınız. Bakın iki dörtlük nasıl yazılıyor? Rakam işareti iki, dördü de aşağı indirilmiş olarak yazıyoruz. Göçertilmiş olarak yazıyoruz. Yani nokta gibi yazıyoruz. Sonra üç dörtlük var arkadaşlar. Bakın rakam işareti üç, yani rakam işaretini biliyorsunuz. üç, dört, beş, altı, C üç oluyor. dört, üç dörtlük demek için de dördü normal hani D harfi koymak yerine onu birer nokta aşağı göçürüyorsunuz ve iki, beş, altı şeklinde koyuyorsunuz. Bu üç dörtlük demek. dört dörtlüğü bakın arkadaşlar hemen bir sonrasında rakam işareti dört ve yanında göçertilmiş dört. dört dörtlük. Şimdi arkadaşlar artık yani müziğin içine giriyorsunuz. Çoğunuz zaten müziği biliyorsunuz. Ee, buradaki işte diğer usul sayılarını mutlaka kullanmışsınızdır, duymuşsunuzdur. Bizim dokuz sekizliğimiz vardır, altı sekizliğimiz vardır, üç sekizliğimiz vardır. Aksak ritimler genelde denir bunlara. beş sekizlik, yedi sekizlik gibi ritimler var. Halk müziğimizden kaynaklanan veya özellikle Balkanlarda da bunlar tabii gözükebiliyor. Bizim Karadeniz'de gözüküyor vesaire. Bakın onları nasıl yazmışız? Bir alt satıra inin lütfen. Bakın rakam işareti üç. sekizliği nasıl yazmış arkadaşlar? sekiz normalde H harfidir ya. Onu bir aşağı göçertmişiz. üç sekizlik. Yani soru işareti oluyor değil mi bu? Bizim yazıda. üç sekizlik. Hemen yanında bir beş sekizlik var. Bakın rakam işareti beş, altında göçertilmiş sekiz. beş sekizlik. Hemen onun yanında altı sekizlik var. Rakam işareti altı, sekizlik aşağı doğru inmiş sekiz. Yanında yedi sekiz var. dokuz sekiz var. Bunlar arkadaşlar böyle gider. on sekizlik veya on iki sekizlikler de var. Bu arada bir alta inin arkadaşlar.
İkili, hani ikilik cinsinden ifade edilen ölçüler de var. Onlardan da örnek olsun diye yazdık. Bakın rakam işareti üçüncü satıra inin. O usul sayılarının örneklerini üçüncü satıra lütfen inin. Göreceksiniz. Mesela iki ikilik. Rakam işareti iki ve göçertilmiş iki. Ee, yani aşağı indirilmiş iki bakın. Yani iki üç noktalarıyla belirtilmiş. Noktalı virgül mü oluyor şimdi o? Neydi? Bizde evet, neyse şaşırmayalım şimdi, karıştırmayalım. Onun yanında da üç ikilik var. Rakam işareti üç, bir de göçertilmiş bir iki. Arkadaşlar böyle çok çeşitli, çok değişik usul sayıları var. Hatta şunu söyleyeyim, hani bizim halk müziğinde falan hani dokuz on altılık falan gibi çok hızlı ritimler var. Yani dokuz sekizlik değil de dokuz sekizlikten bile hızlı çalınacak olan, hani bir iki bir iki bir iki bir iki üç, hani çadırımın üstüne çıp dedi damladı falan gibi o göbek havaları var ya bizim Trakyalar mesela, onlar genelde dokuz sekizliktir arkadaşlar. Onun daha da hızları dokuz on altılık şeklinde oluyor. Yani böyle ölçülerde oluyor. İşte onlar da bir şekilde kabartma yazıyla yazılır, yazılabilir arkadaşlar. Böylece size usul sayısını da anlattım. Unutmayalım, her ölçünün içinde mutlaka eşit sayıda vuruş olacak. Ama o vuruşlar kendi içinde karışık olabilir. Usul sayısı müziğin başına konulabilir. En başına konur daha doğrusu. Kabartma yazıda da arkadaşlar genellikle parçanın adı ilk satıra yazılır. Şöyle ortalanır o. Ondan sonra da diyelim ki dört dörtlük için hemen aynı satıra bir boşluk bıraktıktan sonra rakam işareti dört ya da göçertilmiş dört yanına konur ve aşağı geçip yeni satırda nota yazılmaya başlanır. O ölçü, yani usul sayısı parça boyunca geçerlidir arkadaşlar. Tabii yani biraz müzikle, yani müzik yazımıyla yakından ilgilenmiş arkadaşlar bilirler. Bir parçanın içinde usul sayısı değişmeyecek diye bir kural yok. Bir parçanın içinde bir yer gelir. Parça dört dörtlüktür. Birdenbire o müzik parçası üç dörtlüğe dönebilir. Ama bu hani şimdilik didaktik açıdan bu istisnadır. Normalde bir parça başladığı usul sayısıyla biter. Bir de arkadaşlar hani ben size hep söylüyorum ölçüler eşittir diyorum ama bir de eksik ölçü dediğimiz bir kavram var. Hani burada onu da saklı tutalım. Parçanın başında ve sonunda işte birbirini tamamlayacak şekilde eksik ölçü yapılabiliyor. O da müzikte bir üslup aslında, bir ifade biçimi. Onu da ileride herhalde değiniriz tahmin ediyorum. Şimdi onu buraya karıştırmayalım didaktik açıdan. Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.